Dördüncü hakem Iñaki Garrido. Kadıköy'de ilk düdük sesi bekleniyor. Arasında Fernandao var. Maç başladı, Fenerbahçe başlıyor. Forması altında Salih topu kazandı, kaleye baktı. Şut direkten çıktı. Direkten çıktı Salih.
Salih ortayı yaptı. Kafa vuruşu son anda kurtardı. De Santis. Şimdi iyi çıktı Fenerbahçe. Sosa'dan sol tarafa doğru Hasan Ali koşuyor. Hasan Ali topla buluştu. Kafayı kaldırdı. Hasan Ali ortayı yaptı. Arkada Emenike üzerine vurdu.
Lemar karşısında sıyrılacak mı? Sıyrıldı. Van der Wiel. Van der Wiel biraz geç kaldı. Lemar bırakmıyor onu. Ama Hollandalı topu söktü aldı, bırakmadı o da. Ozan savunma arkasına iyi pas. Fernandao vur. Emenike vurdu, kaleci. Kaleci kurtardı. Üstün gelir ve turu geçen taraf olur. Kjaer uzun oynadı. Savunma arkasına Emenike'nin koşusu var, aldı Emenike karşı karşıya. Emenike! Emenike! Gol! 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 Fenerbahçe öne geçiyor, gol! Fenerbahçe bir, Monaco sıfır. Badiashile yatırdı yere. Attı golünü Emenike. Bu kez oldu. Golün adı Emenike. Fenerbahçe bir sıfır önde. Çok pozisyona girdi Fenerbahçe ama bir türlü olmadı. İşte burada oldu. Emenike fizik gücünü kullandı. Rakibini indirdi yere. Kaleci Badiashile yatırdı ve golü attı. Tekrar tekrar izliyoruz. Emenike ayakta kalan isim. Fenerbahçe ayakta kalıyor. Fenerbahçe golü buluyor. Jemerson yerlerde, Badiashile yerlerde, çimlerde.
Şimdi Monaco çıkmaya çalışıyor. Nabil Dirar. Dirar savunma arkasına yolladı. Falcao'nun koşusu var. Ters bir top. Aman Falcao affetmedi. Çok büyük şanssızlık. Falcao affetmedi. Aslında ilk anda müdahale etmeyi başarmıştık ama o seken top Falcao'nun önünde kalıyor ve onun gibi bir golcü de bu ikramı geri çevirmedi. Falcao
Çok basit bir hata.
çok büyük bir hata oldu. İşte bir kez daha izliyoruz. Germain'in koşusu. Ertuğrul çıkmıştı. Sonrasında Škrtel'e çarpan top Falcao'nun önünde kalıyor ve
Tabii ilk pozisyonda Falcao offside'da mı değil mi?
Bu da bir soru işareti.
Ve ikinci yarı başlıyor. Mendy. Mendy içeriye ortası, Germain kafayı vurdu. Şimdi Dirar'ın koşu. Nabil Dirar çok tehlikeli, direkten döndü. Ertuğrul orta bekliyordu. Bu arada bir hata, dışarıya gitti top. Yine iyi kontrol göğsüyle. Sağ tarafa bıraktı. Van der Wiel ortayı yaptı. Emenike gelişine! Süper bir gol Emenike! Emenike! Emenike'nin dublesi, Fenerbahçe bir kez daha önde. Süper bir gol, süper Emenike. Harika bir gol atıyor gelişine. Diyor. Nijeryalı süper bir gol attı. Salih iyi kontrol. Van der Wiel. Fransızlar bu ortalarını bilir ve gerçekten gelişine birinci sınıf bir vuruş Emenike'den.
Şut pozisyonu, vuruş Ertuğrul. Falcao vurdu, Ertuğrul çıkardı. Kolombiyalı'ya gol şansı tanımadı şimdi. Emenike önünde top. Emenike gidiyor. Ratçi karşıladı. Emenike ceza alanında. Emenike iki oyuncu etrafında pozisyonu kaybetti. Thomas Lemar. Guadalupe asıllı Fransız oyuncu ortayı yapıyor. Bomboş kafa, offside bayrağı havada. Offside. Jemerson için offside bayrağı kalkıyor. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. İşte topun ayaktan çıktığı an Jemerson offside'da.